Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Almanya'da çalışanlara vergi indirimi yapılacak. Nedir bu indirimin detayları? Gelin hep beraber bakalım. Almanya'da yeni vergilendirmeye göre çalışanlardan artık daha az vergi kesilecek. Vergi kesintileri işverenler tarafından çalışanların maaşlarına yansıtılacak. Bu da güzel bir uygulama. Almanya'da yeni vergi yasasına göre çalışanlar için uygulanan vergi muafiyet sınırı yükseltildi. Böylece çalışanlardan artık daha az vergi kesilecek. bir Nisan iki bin yirmi üç tarihinden itibaren geçerli olmak üzere vergi indirimi çalışanların aylık maaşlarına doğrudan yansıyacak. Çalışanlar için vergi muafiyeti sınırı bin iki yüz Euro'dan bin iki yüz otuz Euro'ya çıkarıldı. Bu durum maaşlarda otuz Euro'luk bir artış olarak yansıyacak. Ortalama aylık otuz Euro'yu bulacak olan vergi indiriminden en çok yalnız başına çocuk büyüten anne veya babalar faydalanacak. Bu kişilerden de yüksek maaş alanlar daha az vergi ödeyecekler. Örneğin ayda brüt yedi bin beş yüz euro kazanan ve yalnız başına çocuk yetiştirenler yılda bin üç yüz yirmi üç euro daha fazla net maaş alacak. Bu aynı şekilde yalnız yaşayanlar için de geçerli. Vergi muafiyetinden yalnız yaşayan kişiler de daha fazla yararlanmış olacak. Ayda brüt üç bin beş yüz euro kazanan ve yalnız yaşayan kişiler yılda doksan yedi euro daha net maaş alacaklar. Haberle ilgili merak ettiklerinizi videonun altındaki yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.